Dostlar selam kardeşim. Bugün yepyeni PUBG Mobile videosuyla sizlerleyim. Arkadaşlar bugün Pochinki atlayışımızı gerçekleştiriyoruz One Man Squad bir şekilde. Yeni sezonumuz geldi. İnşallah yeni sezonumuzda böyle saçma sapan olaylar olmaz ki şu an video deniyorum yani. Bir bu 5. maçın falan muhtemelen. Muhtemelen ne? Muhtemelen. Lan muhtemelen, aynen muhtemelen. Yani Türkçeyi unuttuk bir an. Hani bu 5. maçın falan yine Arapları falan görüyorum. Hani pusucu Araplara falan ölüyorum ama bilmiyorum abi. Ortam biraz kalabalık gibi yani. Şu an daha da düzelmiş gibi. Bilmiyorum, oyun inşallah eski haline alacak ya. Almazsa da sıkıntıya girecek yani. Böyle pusucu Araplara kaldıysak bu oyun oynanmaz abi. Gel kardeşim gel. Ben direkt şu eve daldım. Ya bot nereden sıkıyorsun oğlum ya? Oğlum botlar bile manyaklaştı anasını satayım. Ön tarafımda hala adamlar var. Oraya da rushlayacağım.
I need a grip.
Bak şimdi pusan Arap kesin bu. İzleyelim abi.
Bak kaçışa bak bak bak. Yatın lan aşağı. Oğlum az daha gidiyorduk vallahi ha. İyi kurtardık oyunu arkadaşlar. İyi kurtardık. Ya yine pusucular var gibi ya. Hani ben eskiden, şimdi yeni bak yine Arap var bu arada. Bak Araplar birbirine vuruyor. Şimdi bizim bu şey olayları olurdu. Hani böyle biz ekiple çok fazla rank kasmazdık. Hani böyle belirli bir yere kadar çıkardık eskiden. Yani eskilerden bahsediyorum. Şey olurdu abi. Yeni sezon denk gelirdi. Böyle bir hard geçiyor maçlar. Bir güzel geçiyor var ya. Bak o günleri gerçekten çok özledim ya. Şu an öyle değil mesela. Baksanıza yine pusucular falan var. Olması gerektiği gibi değil arkadaşlar ama ya bu olay düzelir inşallah. Bilmiyorum ya. Eski kitlesini oyun alır mı bilmiyorum ama. Bunu demek de saçma yani. Kaybetmiş bir şey geri alamaz bence ama. Bilmiyorum arkadaşlar. Gelen şeylere, güncellemelere, olaylara falan bakılacak. Ona göre oynanacak veya oynanmayacak oyun. Önümüz dolu, direkt giriyoruz kardeşim oraya da.
Şurada bir adam var. Vallahi o salak pusuyor diye ben buraya oynadım. O M16'yı hangi diyor? Şu kili bir çalalım hayrına. Buradaki adam oraya kaçtı galiba arkadaşlar, anlamadım ama yine de riske atmayalım. Ya bunlar ayrı takım da olabilir ama bence oraya gitmiş ya. Bot galiba arkadaşı AFK mıydı? Onu mu bitirdi, bayılttı. Ben onu çaldım herhalde. Orada da yukarıda gerçek adam var zaten. Duyuyorsunuz sesini. <laughs> Ha, lan ne yapıyorsun oğlum ya? Arap mı bu? Değil. Oğlum ben niye Türk göremiyorum arkadaşlar? Türklere ne oldu? Ne yaptın oğlum? Oyun benim sunucumu falan mı değiştirdin yanlışlıkla? Arkadaşlar şaka maka harbi ben doğru dürüst Türk göremiyorum ha. Şu mermileri de atalım. M4 falan bulduğumuz zaman zaten buluruz. Yani şu olayı ciddi bir şekilde söyleyebilirim ki gerçekten şu an oyunda Türk göremiyorum ben. Hani bu dünkü videoda da böyleydi. Hani normalde Arap nadir görmem gereken yerde, Türk fazla Türk oyuncu görmem gereken yerde şu an çok fazla Arap görüyorum. Türk oyuncu yok doğru dürüst. Niye böyle lan bu? O ne? 99 param olmuş. Oğlum buradan ne alabiliriz ki? O M24'ü çektik biz. Mermi alalım. 3 kaskımız var. Bir de yelek alalım o zaman. Tamam, buradaki işimiz bitti arkadaşlar. Direkt ben ön tarafıma rush diyeceğim. Yani ön tarafım dediğim aslında ön tarafım değil lan.
O zaman buradan direkt arkadaşlar M24'ümüzü de çektiğimize göre marketimizden bir Sukul tarafına doğru oynuyorum ben. 11 kilimiz var daha hayatta. Benle beraber 31 kişi var. Kardeşim halledeceğiz. 30 kişiye düştü. Halledeceğiz. Ulan. Sukul'da biri var, onu gördüm. Ananı. Tamam, ucuz yırttık. Güzel yırttık. Ben niye buraya indim ki? Kardeşim hazır kimse bana bakmıyorken şöyle ben burada yokum, ben burada yokum, ben burada yokum, ben burada yokum. Güzel. Tamam, onu vurduk, direkt oraya girerim ben. Ya nasıl takılıyorsun araba ya? Tuttu o arkadaşını galiba. Bu tutup aşağı inecek hali yok. Kötü açıda kaldım. Bana kim sıktı lan uzaktan? Kötü açıda kaldım, oradan çıkmam gerekiyordu. Yoksa ölürdüm. Şimdi bana uzaktan sıkan mümin kardeşimizi bir... Nereye geliyorsun oğlum ben?
Benim kill nerede? Çalındıysa söverim bak. Aha adam burada lan. Aa, düşürdüğünü de bitirdi direkt. Hayır oğlum, bunu vurdular. Benim düşürdüğüm adamı vurdular. Vay. Kardeşim ne ayaksın? Oğlum nasıl bir olaylar dönüyor burada, ben anlamadım ki. Bu adam nereden sıkıyor bana? Bir üst kata çıkayım anlayacağım, dur. O M4'lü nerede bana M4 sıkan? Ne? Arkadaşını tutacak muhtemelen o. Oğlum bunlar iki kişiymiş lan. O kapıyı bir kıralım. Şimdi karşıya sıkıyorlar bak. Oğlum bir karar verin. Şu AK'li şu aradan mı sıkıyor? Nereden sıkıyor lan? Gördüm seni Pikachu. Bir daha bak bana. Bak lan hadi. Onun kask gücü var herhalde. Tek yemeyebilir ama hallederiz biz yine de hadi. Bak. Hadi kanka demin gösteriyordun ya. Diğer taraftan pik atacağım ona ama arkadaşına gösteririm o zaman da. O yüzden arkadaşı da onun yanına geçti galiba.
Karışık olaylar dönüyor burada. Şu yukarıdan da fight var orada. Bunlara şöyle bir şey yapsam. Aa, onda da keskin nişancı var bak. Şimdi onu tutacağım. Şuradan çıkabilsem çok güzel onları açı alırım da. O arkadaşın ne ara tuttun lan? Oha, 3 kişiler lan onlar orada. Oğlum benim mermim de var. Sabaha kadar kardeşim hadi. Yani hiç fark etmez de. Şunları bir şekilde bitirmem lazım ya. Bak yine bana bakacak. Bak hadi. İlk şuradan bakanı vursam sonra diğerini vursam desem. Birini vurunca diğeri de direkt kavra alıyor ya. Oo, biri eve geçti. Bize rush geliyor. Oğlum. Niye ben lan? Niye ben lan?
Hayır ya oğlum. Bunlar da Arap. Oğlum bu Araplar ne yapıyor bizim sunucuda ya? Vallahi arkadaşlar böyle bir oyun. Yani gerçekten anlam veremiyorum yani. Niye Türk yok sunucuda? Türk yok, Türk. Harbiden Türk yok. 13 kilimiz var. 2262'de hasarımız var. Bence arkadaşlar bu şekilde oyun daha yüksek kill alabilirdim ama yalnız ben şu olayı merak ediyorum. Abi benim sunucum Avrupa değil mi? Aynen. Bak 60 gün süresi olmasa yemin ederim gideceğim şurada Orta Doğu'ya basacağım kardeşim. Tamama diyeceğim ondan sonra. Hani harbiden ben anlam veremiyorum. Her yerde şey var. Hani Arap var. Hani Türk yok ya. Şurada yerel sohbete bakabilir miyiz? Yazan var mı? Türk var aslında. Niye oynamıyorlar anlamıyorum abi. Hani bu oyunda şu an ben 5-6 maçtır video dönüyorum. En iyisi bu çıktı yani arkadaşlar. Saat de zaten 3:17 geçiyor. Bunun daha sabah montajını falan ayarlayacağım. Yani bu videomuzu da böyle yapacağım. Hani Türk yok niye bilmiyorum ama gerçekten oyunda Türk yok. Hani Avrupa sunucumuzda şu anda Türk yok abi. Niye bilmiyorum. Arkadaşlar hani doğru dürüst fight dönmüyor. Yeni sezon geldi, biraz umutluyduk. Biraz daha iyi olur diye düşündük ama bilmiyorum. İnşallah düzeleceğini düşünüyorum. Hani birkaç gün ne bileyim bir rankı yükseltelim bakalım neler olacak. Bir sonraki videolarımıza görüşmek üzere. Normalde böyle bir video sunmazdım ama hani full zaten oyunlar bu şekilde geçiyor. Madem bunu koyalım, bir soralım bakalım niye Türk yokmuş. Sizlere de soruyorum. Bilgisi olan varsa yazsın yorumlarda. Bir sonraki videolarımıza görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın.